Ben çekeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta çok iyiyimdir. Öldürdü ya beni.
Ya uf ya, ne güzel özel gücüm.
Ölsene. Aa, ağzım karakter çok kötüymüş. Bundan sonra başka karakter alacağım.
<gasps> Ya Rabbim ya.
Lan ben neredeyim? Ha buradaymış. Thor ne yapıyorsun Thor? Thor. <laughs> Sen görmeyeceğimi sandın. Gerizekalı. Ayını göndersen kendinde şöyle çok iyi gidiyorum. Arkadaşlar buna karakter almaya param yetmedi ya. <coughs> Bu kostüm almaya yetmedi karakter diyorum.
Hayır, yardım edin, yardım edin. Yardım edin, yardım et.
Hadi öl öl. Bu arada bir tane Thor gördüm. O çok güzeldir ya. Ondan alacağım. Ben de şu an Thor topluyorum. Çekete. Ayını çağırmadan sana vuracağım. Çok kötü karakterle geldiler ha.
Ya hadi yardım edin bana.
Çok kötü karakterle geldiler ha.
Bana yardım et.
14, 13, 12, 11.
Hadi aldır şunu. Hadi lütfen.
Bitti.
Lütfen 69. Hayır.
3, 2, 1.
Biz kazanıyoruz. Biz kazandık. 73-69. Bak yıldız oyuncu her zaman gibi ben.
Ben 4 kişi ölmüşüm. Hayır ben 4 kere ölmüşüm. 9 kişi öldüm. Ne yapalım?
Efsane alamıyoruz.
Alamıyorsun ya. Ne çıkacak zannediyorum?
Gel gel gel. Bak ben söyleyeyim. 4 kere ölmüşüm, 9 kişi öldürmüşüm.
Çıkamayacakmışız.
Ben 9 kişi öldürmüşüm bak.
Sessiz ol.
Bak.
Sessiz ol, sana duyuyor. Ben de 11 kişi öldürmüşüm. Karakter değiştireceğim. Edgar oldu. Edgar'la çok kişi öldürüyorum. Edgar'la çok kişi öldürüyorum.
Çok güzel bir şey geldi arkadaşlar. Görüşürüz. Ben kaydı kapatıyorum.